Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet, bugün yanımda Tunahan, Na, Modlu Ahmet, Modlu Survival'ımızın ikinci bölümü daha karşınızdayız.
Merhaba arkadaşlar.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen minimap'imizi açalım. Minimap açılırken biraz kasacak. Evet, otuz beş like geçmişiz. Hepinize teşekkür ederim. Bu bölüm sizin için rahat bir yirmi beş otuz dakika, belki yarım saatlik bir video çıkarmak istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum beni desteklediğiniz için ve o sayıyı geçtiğimiz için. Gerçekten bu kadar like beklemiyordum. İki günde bu kadar like geldi. Yine otuz beş like geçersek öbür bölüm gelecektir. Şimdi bu bölüm ne yapacağız kanki?
Bilmem ki. Takılırız galiba.
Yani takılırız demeyelim de biz şu evimize çıkalım ve e, evet arkadaşlar, bu bölüm biraz maden yapalım diye düşünüyorum.
Ağzındaki lafı aldım valla.
Ee, değil mi ya? Alırım ben ağzınızdaki lafı. Ee, biraz ben niye bu mod paketini seçtim? Eğlenceli olsun diye seçtim. Niye kafama vuruyorsun?
Hı?
Niye kafama vuruyorsun? Şimdi ee, güzel bir tane kılıç yapabilir miyiz?
Yapıyor mu?
Aslında şöyle rubber falan var ama bu ne lan? Değişik kılıçlar var.
Bıçak mı lan?
Aynen kılıç. Aslında ben stone'dan bir tane yapmayı düşünüyorum. Ee, bakalım. Ee, hiçbir tane yönümüz yok. Evet. Hemen bakıyoruz. Difficulty'miz açık. Kılıcımızı alıyoruz. Bir tane sandık yapalım aslında. Ee, şöyle yapalım. Ee, bir tane sandık yapalım. Tamam. Tunan gitti, hemen gelecek. Bu arada zaten sesi duymuşsunuzdur. Ee, hastayım, biraz sesim değişik çıkabilir. Onun için üzgünüm. Şimdi saddle'ı bırakalım. Bu kapat. altı tane bunu bırakalım. Boş iş. Şimdi bunları bırakalım. Çünkü şey avlanacağımız için yedi tane bu varmış. Bunları bırakalım. Bunu bırakalım, bunu bırakalım. Ve zaten öldüğümüzde yenikten devam edeceğiz. Bunda ölme, şey yapma falan yok. Şimdi ben bu cobblestone kasmam lazım. Cobblestone'u buradan kasmayacağım tabii ki de. Tabii örümcek gelmezse. O tek iyi. Çok güzel baby. Şimdi ilk önce şurayı kazmak istiyorum. Çünkü buralardan hop bir tanesi gitti zaten. Şimdi oha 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 sakin ol. Ya bu modu anlamadım hala ya. Bu arada lav bulmam lazım benim ya. İki tane oldu. Üç oldu. Tamam. Üç olması gerçekten çok iyi. Oğlum ne diyorum ben ya? Maden yapıyorum. Burada taş kazıyorum. Üç olması gerçekten çok iyi makine. Oh, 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 oh. Merhaba. Anam bana vurdu. Fuck. Ah, öldün seni lanet pislik herif. Şimdi benim ekranım kararıp duruyor. Size gözükmüyor. Biliyorum. Onun için mutluyum.
Şöyle kazalım biraz. Aslında şunu açmak istiyorum ya. Geçen Hunger Games oynarken bunu açmıştım da. dokuz, on, on birmiş, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Bu eve de girelim. on yedi, on sekiz, iskelet gördüm orada, on dokuz, yirmi. E, bu modlu survival'da neler yapacağız? Aslında daha eğlenceli bir şekilde, yani hiç tarım falan yapmadan maden falan yapacağız işte. Maden eğlenceli olmasa da çekmek istiyorum madeni. Ee, o, o yeni olan abi. Maden falan yapacağım işte. Ondan sonra neler yapacağız? Yeni kılıçlar yapacağız. Nether'a gideceğiz. Nether ama modlu Nether'a gideceğiz. Enchantment Table'dan silahlarımıza enchant basacağız. Şarjı kaç? Ne bileyim. Şarjı altmış.
Bu şey kimin?
Bizim
Nasıl çalışıyor?
çalışıyor. İki tane var oğlum. O o kasma kasma lütfen. Sorry, hadi hadi hadi. Evet şimdi ee, gidelim şey bulalım bu arada. Biraz sakin ol ya. Wow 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 wow. O eyvallah. Gerçekten. Anam anam bura ne? Ha şey yanmış bu arada. Bunu alacağım. Fırınları da alayım ben. Ah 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 ah. Ah ya ya bu uçma modunu hiç sevmiyorum ben ya. Evet bu bölüme de otuz beş like istiyorum gerçekten. otuz beş like gelirse öbür şey de gelecek. Oha bana bir vuruyor, ben uçuyorum ya. Çok kötü ya o mod. Hangi modsa artık bilmiyorum. Galiba çıkmadı. Bunları alalım, çökelim. Aa lav. Lavdan obsidyen yaparız. Ama kaç tane yapacağız? En fazla iki tane. Kastı. Köy yanıyor oğlum ya. Bakayım başka bir yere bulaşmaz zaten. Yansın o. Koyun. Gel buraya. Koyun. İki. Canın kaldı. Kaçma. Ee, shader'ı istemiyorsanız bu arada kapatabilirim. Bunu da söylerseniz sevinirim tavuklar. Aslında örümceklerden kaç tane şey var? Benim beş tane. Tamam. Yatak yapabilirim. Hemen gitmem lazım evime. Vuruyorlar kıçımdan kıçımdan, canım çok az bu arada. Uçalım. Bazen de işe yarıyor, işe yarıyor bu mod. Hemen avuç alalım.
Oha. Yürüyün gidin lan, yürüyün gidin. İki defa vurduğumda ilk canı göstermiyor, sonra gösteriyor. Tamam. Hemen bunu alıyoruz, bunu buraya koyuyoruz. Sonra alıyoruz bunları. Bunları böyle. Tamam ya, çok iyi. Bu da yemek olması lazım. Evet, yemek. Ha, bu arada skinimi yine koydum. Şöyle göstereyim skinimi. Zaten biliyorsunuzdur. Birazcık değiştireceğim bu arada, onu da söyleyeyim baştan. Şimdi bir tane kılıç yapmalıyız. Sonra büyük kılıçtan yapmalıyız. Tamam. Tamam, benim büyük kılıcım oldu. Aspire the Prior. Niyeyse bunlar şeyce. Em, adını unuttum. Carrot on stick. Ana ana. Bu ne la? Bir de bu gelmiş. Her neyse biz hemen yatağımızı yapıp yatalım ya. Evet, yatağımızı koyuyorum. Monster mı? Nerede o monster? Kendini bilmez monster nerede? Bu arada şu ayarları düşüreyim diyeceğim. Ayarlar zaten düşük. Monster. Monster Heist. Tek attım. Tek atıyorum. Bu kılıcı seviyorum. Gördüğünüz gibi canını bitiriyor. Ya bunun bir de şeyini düşünün. Ana, iskelet az vurdu. Tamam. İyi de kasması bazenleri kötü oluyor. Bu arada sıfır on bir sıfır şey, build sekiz çıktı. Karton Adam'da bulabilirsiniz. Ben full sürümü çıktığında size paylaşacağım. Bir build biri paylaştım, bir de full sürümü çıktığında paylaşacağım. Paylaşanlar var zaten. Bu arada çok kasmaya başladı ya. Çünkü şey ya, Monster ne? Nerede bu Monster ya? Bir saniye ya. Gerçekten çok kasma yaşıyorum. Tamam, şimdi kasmayacağına eminim. Biraz bunu düşürmem lazım. Evet. Bakalım şöyle. Yumurta. Yumurtayı severim. Alırım bir yumurta. Ve maden. Madene girelim. O Creeper başkan. Creeper, sen niye üzgünsün Creeper? Patla Creeper. Oha Creeper. Tamam, sakin ol Creeper. Uçalım.
Gerçekten oyun çok feci kasıyor. Niye kastığını anlıyorum. Bunu da tahmin edebiliyorum. Bu arada şimdi ben hareket ettirmiyorum, onu da söyleyeyim. Şöyle yapayım. Devam edelim. Şimdi şöyle bir, bir yere düştük. Fakat kasıyor. Kasıyor. Kasma. Lütfen. Yine yapalım. E, donmaya başladı arkadaşlar. Nedense Espile the Fire. Bir duralım şurada. Bakıyoruz. Evet, birazdan geleceğiz. iki dakika izin. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, ben bir tane daha bölüm çektim fakat ee, bölüm gitti. Onun için dedim ki bari hiçbir şey yapmadım aslında. Madene girecektim. Demir buldum. Demirleri belki görmüşsünüzdür. Belki de görmemişsiniz. Nereden bulduğumu şimdi göstermeyeceğim. Çünkü Dankime yerdeki madendeydi. Şimdi ee, ben maden arayalım mı diye düşünüyorum. Aslında bu bölüm biraz ağaç kazalım. Veya aslında bu bölüm değişik bir şey yapmak istiyorum. Hemen modlara başlamak istiyorum. Quarry yapmak istiyorum. Quarry için ne lazım? Tahmin ediyorum ki Diamond Pickaxe, Redstone filan gold lazımdır. Onun için zorunluluk olarak madene gireceğiz. Bu arada ha evet, madenimizi buldum bu arada. Abo, abo, abo. Hemen kova yapmam lazım. Oh, Creeper. Sen niye üzgünsün Creeper? Neden üzgünsün? Creeper patlama ya. Ya ama bak köyün amına koyuyorsun ya. Creeper yapma böyle ya. Evet, bu arada artık ee, videolar daha hızlı gelecek çünkü sınavlarım bitti. TEOG sınavına girdik. Bilenler bilir zaten. Onun için iki gün falan video atamadım. Gerçekten ben de üzüldüm. Bir de telefon alamda kalmıştı. Orada unutmuşum. Aa. Ama Creeper abi yapma ya. Ya sen üzgünsün biliyorum. Patlamak da istemiyorsun. Ha. Oğlum sizin işiniz mi yok gelip bana saldırıyorsunuz, ölüyorsunuz ya. Gel. Gel. Al. Al. Olan sana oluyor ya. Bak o ölecek. Şimdi bir tane daha vurayım ölecek. Sağdan soldan çıkıyor ya. Öl. Creeper abi nereye girdin Creeper abi? Creeper abi. Creeper'ın üstünde ne var lan öyle? Şimdi sana vurayım.
O kömür kaynıyor fakat çıkmam lazım. Ama ben bir şey unuttum biliyorsunuz mu? Redstone modunu açmayı unuttum biliyor musunuz? Redstone modu benim için lazım. Ya redstone modu olmadan ben yapamam. O zaman ee, yine iki dakika bekleyeyim, ben bir redstone modunu şey yapıp geliyorum. Bir saniye. Evet arkadaşlar, yeniden beraberiz. Üçüncü başlatışım. Ee, galiba evet, üçüncü başlatışım. Doğru söylemişim. O madeni gördünüz. O madene gideceğiz ama ilk önce hemen hoppa yatalım. Ee, birazdan yani siz bu videoyu izleyeceğiniz bugün, fakat yarın da Hunger Games, Survival Games gelecek. Öbür gün Modern Combat gelecek. Öbür gün Clash of Clans. Öbür gün de belki Mini Carnival, belki hiç belli olmaz. Yani bu aralar videolar hızlı gelecek. Ama belki yarın, yarın değil de öbür günler gelemeyebilir. Yarın gelir. Yarın ne? Cuma. Cuma gelir mi? Belki, çünkü köye gitme ihtimalim de var, o da doğru. Yani aslında videolar sık gelecek. Bu hafta da gelmeye çalışacak. Şimdi biz hemen madene gidelim. Creeper abi, ne yapıyorsun? Patla bakalım. Ya patlasana amık. Al işte ya. Yaptığın zarara bak. Uçur beni güzelim. Uçur. Ben şimdi şuraya yemeğimi alıyorum. Şuraya torcumu alıyorum. Aa doğru, ben de diyorum canları niye göstermiyor. Unutmuşum bunları açmaya. Şimdi şuradaki madene gitmem lazım. Oo ne güzel. Enderman abi. Oğlum bu maden neredeydi ya? Waypoint de yükleyeceğim ya. Waypointsiz olmuyor. Evet, bir saniye geliyorum. Evet arkadaşlar, Tunan geldi. Kona kapıyı açtım. Şimdi maden arıyoruz. Madeni neredeydi? Biliyorum, gördüm, duydum. Şimdi
Gireyim mi?
buna girmeyen modlar lazım. Sende mod yok.
Ha.
Mod kur diyeceğim. Ya Ahmet bir de onu yükleyeceğim diyeceksin.
Bir de onu mu ekleyeyim?
Of. Şimdi ben ne arıyordum ya? Ha, maden arıyordum fakat yine analog gitti. Analog gitti. Şimdi analog geldi.
O ne lan?
Şimdi ya şey gidiyorken otomatik olarak gidiyor da. Ya bu neredeydi ya? Durun bakalım. Burada değildi. Burada olması lazım ya. Ben burada biliyorum. Burada değil.
Map'ten bak, küçük map'ten.
Aa, minimap'ten doğru söylüyorsun aslında.
Kafa zehir gibiyim ya.
Lav var. Lav güzel. Lavın olması güzel. Şuraya gidelim bakalım. Orada evler var. Maden nerede? Şöyle gidelim. Orada bir şeyler var aslında ama. Yok, orada da yokmuş. Nerede bu maden? Minimap'te gözüküyor aslında ama. Şöyle gideriz. Orası ise iyi.
Lan nere?
Lavın orada değil. Ben buralara gelmedim ya. Ata bakın ata. Bok gibi gözüküyor at.
Uğraşmıyor ki izleyenlere şöyle test yapıyor.
Ya salak mısın ya? Bulamadım diyorum sana.
Yalan atıyor, buluyor da uğraşmıyor.
Ya salak mısın? Oğlum valla göstereyim istemem. Sen, sen hiç ya. Aha buldum. Sen hiç konuşma. Mod bile yüklemiyorsun sen daha. Gel hop.
Cenabet.
Ne diyorsun oğlum sen?
Ne oldu? Havuç.
Oha düştüm ya da canım gidip duruyor. Şimdi yemek yiyeyim ben ya. Minimap'i kapatalım.
Kendin kurdun.
Niye kendim kırdım?
Madem kendin açtın.
Yok ya. Ananın. Kılıcımı görüyor musun?
Taştan.
İşte o senin götüne girsin. <laughs> Ananın. Ananın gözü. Canım az. Fuck. Kaç.
Havuç yesene salak, bir ok yiyeceksin. İlla ok yemek istiyor.
Ha bunda öyle değil. Ay yeniliyor mu?
Biz biliyoruz oğlum işi.
Ya bak can artmıyor ama.
Artıyor.
Ama bir tane bir tane artıyor, o da yemek sayesinde. Ya oğlum bu nasıl bir şey?
Ana iyi.
Sniper'cı mıdır nedir ya? Çok mu C S G O oynadın? Ya fuck. Ha öldü. Ah G G. Şaka yaptım, ölmüyordu şerefsiz. Ananın.
Gitti gitti gitti.
Ya gel ya gel. Öl. Geber seni lanet pislik herif. Lanet olsun.
Kafayı yedin ama.
Şimdi bir tane creeper gelir arkadan patlatır. Ölürüm, eşyalarım gider.
Güzel oldu bu. Hunger Games çekecek miyiz Tunahan abi?
Çekil.
Çekek. Evet. Ama sıfır on bir sıfırda çekek.
Ben
Yeni sürümde çekek değil mi?
yükledin mi?
Yüklerim şimdi.
Yalancı.
Ama bende var zaten.
Yalan.
Hı.
Kaç gigabyte? Megabyte.
Az.
Kaç?
Ya ne bileyim Tuna. Aynıdır oğlum, aynı.
Onu geçirdik.
Ne?
Onu geçirdik.
Onu?
Geçerdik deme. Şaka.
Mal mısın lan?
Minecraft yirmi dokuz megabyte.
Öyle gözüküyor. Dosyalarıyla beraber var bir. Baya. Ne?
Hı?
Oğlum ne diyorum belli değil. İçinden mi konuşuyorsun, dışından mı konuşuyorsun belli değil.
Aha, lamba söndü. Lamba söndü.
Baya kömür oldu. otuz üç tane olmuş. Aynen, bu arada yaptım hemen şeyi. Ee, lever falan. Lever demişim. Onun adı neydi unuttum. Arrow. Şey yaptım ya. Onun adı neydi? Redstone modunu kurdum.
Demir vardı arkanda.
Biliyorum. Gidiyorum sonuna doğru bir bok varsa. Altta creeper var ha. Biliyorsunuz mu? Altta demek ki maden var. Daha hani bir şey yürüdü.
Yalancı.
Aynen oğlum. Neden creeper gözüküyor? Creeper'da gözüküyor. Aga altı mı lan bu? Yok lan. Demirmiş.
Kör ya. Neyse.
Körüm ulan sana ne?
<clears throat> Harbiden gözlüklerini niye takmıyorsun?
Nerede? Al işte salak. Ya oğlum var ya, atın şu çocuğu, yemin ediyorum. Ne diyor?
Bir de şarkı açayım mı arkamıza?
Yok oğlum şey yiyoruz. Geçen Meg the Monster şarkısını koymuştum Hunger Games'e. Şey yemişim. Ne?
Heyecan açayım.
Ya hayır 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 salak mısın ya?
Aman tası gömüşler.
Hayır Tunahan ya. Cıvıtma birader.
Ben şarkı açayım.
Aç Ankara'nın bağlarını.
Tamam.
Varsa aç.
Olmaz mı?
Olmam. Şimdi gidelim. Kanki ya. Evet bu arada Tunahan da artık kanalında aktifleşmeye başladı. Onu da söyleyeyim. Abone.
Trafik sigortanızın fiyatı değişecekse.
Sesini kıs lan. Sesini kıs, sesini kıs man.
Reklam girdi müziğin önüne.
Aha lava bucket. Love. Şimdi benim crafting table'ım yok. Evet. Şimdi çıkalım yukarı. Evet arkadaşlar. Beklem beklemiyor. Çok yakınlaştırma, çok yakınlaştırma. Sesim gitmez sonra.
<laughs> Kısayım mı? İyi bu değil mi?
Yani bu iyi ama çok yakınlaştırma telefonu.
Sadece bizde bulabilirsiniz.
Müzikli Minecraft.
Oğlum var ya. Oley. Çıktık. Tamam bırak. Kapat kapat. Gördüğünüz gibi sadece bizde vardır bunlar.
Her türlü sizi memnun etmek için hizmetinizdeyiz.
Tamam Tuna. Yağcılar zincir var, uzatma.
Oylar bizde.
Ahmet. Ve Tuna. Uf, oğlum var ya. O koyun. Bunun adı.
Koyun görmemiş köylü. Ana.
Aa, vuruyor. Vurma.
Koyun mu vuruyor lan?
Vurma bana.
Onu sattım. Dur bir dakika.
Vurma bana. Ben burada tanıtım yapacaktım.
Kon kontra açayım mı?
Bir saniye. Bir saniye.
Dediğin zaman açıp ölü.
Onun adı koyun. Minecraft'ın üstadlarından. Ve sadece... Oğlum Hakan'ın bağlı istemiştim ben, ne yaptı ya? Ee, kapat.
Kapatayım mı?
Kapat. Ya ne açtın ya? Ya cıvıttın ya. Evet. Bu bizim kutsal koyunumuzu öleceksin. <laughs> Ya oğlum bir sus da teyit bom ne ya?
Açayım mı?
Arar.
Aa, tespih yapmışım.
Bir daha şarkı istemiyorum. Tamam bitti.
Tamam.
Şimdi evet bucket yapmam lazım. Ale size bucket yapacağım çünkü.
Bitire de hadi bir tane daha çekek seninle beraber.
Evet. Çekeceğim birazdan.
Neyse sesili yap oynamayacağım. Minecraft Kral.
Ha, bucket buradaymış. Ben de bucket arıyorum. Tamam aldım suyumu. Evet arkadaşlar. Bugün sizlere buraya niçin toplandık? Neden toplandık? Nasıl toplandığımızı anlatacağım. Benim adım Ahmet.
Benim adım Tunahan.
Buraya aile saç bucket yapmak için geldik. <laughs> Güzel oldu ha. Çok cıvıttık ya. Şu demirler pişsin, bölümü bitireceğim.
yedi tane benim için yetiyor. Çünkü demir kapı yapacağım.
Vallahi.
Aynen kanki.
Family Survivor'a ne oldu?
He?
Family.
Tarih oldu.
Yalan.
Hardcore çektim, onda da öldüm. Videolarımı da sildim.
Ne? Vallahi.
Atmadım bazı. La bu ne?
<laughs> Kapı.
Güzel durdu.
E nasıl girip çıkacaksın?
Dur ayarlayacağım.
Düğme koy.
Dur bakayım, açılıyor mu böyle? Açılmıyor.
Kapak koy alta. Bastığını.
Hani öyle yapacağım da. Onun için ne lazım? Cobblestone değil. Fırında taş pişireceğim. Biz bir yatalım hemen. Bence kapı şekil oldu.
Hı.
Bana göre yani. Eğer beğenmiyorsanız söyleyin de onu değiştireyim. Bence güzel durdu yani. Dışarıdan tabi bakmam lazım.
T yok.
Bu bir tane bu. Lever nasıl yapacağım ya?
Gizli kapı yap.
Lever. Lever nasıl yapılıyordu? Lever. Aa, kolaymış lever. Tamam, bir tane lever yapayım. Evet, lever. Lever nerede ya?
Nasıl bir şey arıyoruz?
Lever arıyorum.
O ne?
Anam, cobblestone'um var. Ee, lever buradaymış.
Ha.
Şimdi bunu alıyoruz, bunu alıyoruz.
Şartel değil mi lan o?
Aynen, lever İngilizcesi.
Bak nereye koydu ya. Lan açılmıyor.
Neden açmıyor anlamadım.
Kesin cülüp. Ana.
Senin yüzünden mi lan? Kalk bakayım sen.
Ana.
Bir de seni koyalım.
Tamam işte şartelin açıkken basacaksın. Şartel açıkken yapacaksın.
Ne şarteli oğlum?
Hiçbir şey bilmiyorum.
Boşuna devirim gitti ya.
<laughs>
Bu ne oğlum ya?
Kapı mı lan bu?
E ben kapı yapmıştım, bu ne?
Fırın lan bu. Fırın gibi bir şey.
Çok değişik bir şey. Bakayım neymiş bu? Ruby Ore çıktı ya.
<laughs>
Bu ne alaka ya? Pişsin bakalım neler çıkacak. Oyundan attı. Evet arkadaşlar, videomuza kadar beni destekliyorsanız like atmayı, abone olmayı ve ee, başka bir şey yapmayı da unutmayınız. Yorum atmayı. Bu bölüm otuz beş like istiyorum. İyi günler alın, bunu gördünüz ya. İyi günler.